Dayanamıyorsun yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Tabii biz dışarıdan seyrediyoruz.
Tabii tabii yok.
Vermiyorum, gerek yok.
Aynen.
Anlıyorum yani.
Yok sen şey tut.
Şu yukarıda.
Gelir benim yanıma portakal.
Ama şimdi ben de alıştım. Yavaş yavaş.
Evet, evet.
Direkt siliyorum, geçiyorum yani.
Çekil diyor arkaya.
Güzel oluyor. Bizim için de böyle Ankara'dan Tabii.
Öyle mi?
Bize böyle şey ilaç gibi geliyor her akşam. Evden şeye geliyorum.
Sizde de var bir bürokrat havası.
Var.
<laughs> Belli.
Kapatırsan sonra şey yapıyorum.
<laughs> Tahmin ettim. Aa, Bey sağ olun sizlerin de.
Gel sen buraya. Gel. Ellerini sürme sen. Kirlenme be ha. Gel. Gel sen. Kirlenme.
Tabii tabii. Tabii tabii. Var var çok var aynen. Ya ben de işte emekli böyle bir iş.
İyi yapıyor.
Ya,
Sahiplere falan bakıyoruz bazen.
aynen. Ha.
Evet beyler hanımlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dur bekle bir dakika.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bahcan Bey, Lütfican, Mesut Zengin,
Abi balıklar gitmesin diye bekliyor. Büyük bu galiba hocam.
O büyük ya. Hepsi küçük zaten ha.
Hepsi küçük balıklar ama güzel balıklar.
Mehmet Mayda. Kasa yok, direkt kiloya geçildi arkadaşlar.
Hepsi de canlı canlı vallahi sabah suyu gelen balıklar.
Evet.
Osman terazinin yerini biraz çek böyle.
Evet beyler 1 kilo 220 gram geliyor bu güzel granyozlar. Burayı böyle oldu gibi 250 dedim. 260 geldi, 270 geldi, 280 geldi, 300 diyor. 310 geldi, 350 diyor adam.
Evet. <laughs>
360 geldi, 70 geldi, 80 geldi, 90 geldi, 400 diyor. 10 geldi, 420 geldi, 50 diyor adam. 500 geldi. Yaz abi 500 lira gitti bu balığımız.
Abi.
Peşin para.
<laughs> Çok hızlı başladı.
Abi 500 al oradan yavrum.
<laughs>
Balık az galiba ondan.
Vallahi ya.
Evet beyler. Çok güzel 1 kilo 40 gram geliyor. 2 tane kabalidaki, 3 tane sarı kızımız, bir tane dili var içinde. Bak ooo.
Vay vay vay.
Oo.
Hakikaten.
Dili barbun geldi.
Yine var mı?
Aran abi bak oradan ha. Kırmızı değil ama boyu büyük.
Var mı?
Sen köse olduğuna bakma. Evet beyler bu güzel karışığı satıyorum. Burayı böyle oldu gibi 300 dedim. 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340 geldi, 350 geldi. 60 dedi, 400 geldi. Yaz abi 400 gitti. Bu balığımız peşin para.
Kalamarı bekliyor, kalamarı.
Ya dil balığı geri gidiyorum diyor bak. Git lan.
Vallahi yapıştı kaldı.
Yapıştı. Ahmet hocam çalış biraz ya.
Gelsin. Gelsin gelsin. Burada herkes.
Parayı.
Dursun mu? Dursun ben.
Evet beyler güzel bir kabalidaki geldi. Altısı 1 kilo güzel bir kabalidaki. Ve burayı da 300 liraya açtım.
303 yerden geldi, 310 geldi, 320 geldi. 50 diyor adam. Yaz abi 350 gitti Ahmet hocam sende. Yakala Ahmet hocam.
Teşekkürler. Eyvallah. Evet İstanbul'dayım.
Evet canlı canlı gene kaba lidakiler geliyor.
Güzel geçti. Teşekkür ederim. İzzet Bey çok sağ olun.
Gene 6'sı 7'si 1 kilo bir balığımız geldi. Bu güzel de ben olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi, 320 geldi. Burada. Yaz abimize 320 gitti balığımız orada.
Parayı.
Sebo.
Parayı.
Parayı. <laughs>
Yılan balıklarını gönderdik birader ya.
Hayırlı işler.
Evet beyler 1 kilo 20 gram geliyor bu güzel ufaklı irili lidaki. Buraya 250 dedim. 250'den fazla 260 geldi. Yaz sağıma gitti abi bekleme yapmadan. 260.
Güzel.
Evet beyler 1 kilo 140 gram geliyor bu güzel balığımız. Olduğu gibi 300 dedim geldi. Yaz abi 300 gitti balığımız. Peşin para burada. Çavuş çayla gelme buraya, adamı döverler bak sana söyleyeyim.
Büyük bak oynuyor oradaki balıklar. Oynuyor oynuyor bak.
Canlı onları.
Evet beyler gene 1 kilo 200, 1 kilo 140 gram geliyor bu lidaki. Burayı da 300. Burayı da 300. Çevir abi. Bak bak burada kefaller de yok.
<laughs> O da.
Şey var, kefal var.
<laughs> Bak boyuna para geliyor.
Isparoz var, canlı ısparoz var.
Sen bu yakala. Olmaz oğlum. Ha. Tamam kaldır onu. İsparoz gel.
Kalamar var bir tane.
Kalamarımız geldi.
Evet.
500 gram bir güzel kalamar.
Bak
Bak eli kaldırdı.
Ya.
elime çarptı.
Evet beyler bu tek 500 gramlık kalamara 500 lira veriyorlar. 500'den fazla veren var mı? 510 geldi, 520 geldi, 50 geldi, geldi 50, 60 geldi.
Oo.
Yaz abi, Taner abime gitti 560 lirayla bu güzel balığı. Bir buçuk, bir buçuk abi. Beyler mevsim balığı geliyor, isparozlarımız.
Bana bir kilo yapsana, bir kilo yapalım.
Yapayım abi. Evet beyler bu güzel bir kilo isparoza 150'den fazla veren var mı?
Canlı canlı.
Yaz abi bir tane gitti. Şuraya abimizde. Şimdi bir buçuk buçuk yap abi. Bir buçuk alsaydı avantaya girecekti. Yapacak bir şey yok. Evet beyler birer buçuk kilo isparozlarımız geliyor. Yakala. Evet beyler 1,5 kilo bu güzel isparozlara. Hepsine 200 dedim. Hepsine 200. 1,5 kilo beyler. Güzel yumurtalı zamandır arkadaşlar. Yemeyeceğiz diyorlar.
<laughs> Hoş bulduk arkadaşlar.
Bayramda paralar bitti Osman ondan.
He?
Sizler de hoş geldiniz.
1,5 kilo lidaki gel bakalım bir tane.
Gelenler var daha.
Gelsinler abi gelsinler, biz buradayız. Evet beyler. 1,5 kilo güzel bir lidakimiz geldi. 1,5 kilo beyler. Olduğu gibi 400 dedim. 1,5 kilo 400 dedim beyler. 1,5 kilo 400. Lidaki isteyenler.
Allah.
Bak bak şöyle sıralı onları buraya. İsteyen başka balığımız yok çünkü.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar Lidaki'den başka balık yok ama çok güzel.
<laughs>
Sabah suyu bir lidaki. 1,5 kilo 400 dedim beyler. Hadi bu bitsin diye 1,5 kilo 350. Alacak olan varsa arttırmadan gidiyor. Bekle sen bu kalsın öyle ya. 1,5 kilo 350 beyler, arttırmayacağım hiç.
50 lira basın abi.
1,5 kilo bitsin diye 350. Evet beyler, başka isteyen 1,5 kilo 350 ver bir tane daha, bu buraya gidiyor. 1,5 kilo 350. Doldur canlı canlı bunlar Ahmet hocam, bak oynuyorlar.
Evet, çekiyoruz.
Evet beyler, birer buçuk kilo geliyor. Burayı da 350. 1,5 kilo 350 beyler lidakiler. 1,5 kilo 350.
Sardalya 200 lira olmuş.
Başka balığımız yoktur arkadaşlar. Lidaki'den başka balığımız bulunmamaktadır. Alacak olan arkadaşlar arttırmadan 1,5 kilo 350.
Sardalya
Doğan hoş geldin, günaydın.
Şili var mı?
Vardır var. Bugün açta dediler.
Aynı
Aynı.
Bugün çarşamba demişlerdi. Hı.
Kefal size gelmez abi. Burada satılmaz yani.
Nasıl geçti iftar?
Pazar balığı.
İyiydi ya. Keyifliydi. Ha.
Topan olsa çıkar.
Bak bizim karateler ama yemesi lezzetli.
Taner abicim görüşürüz. Kendine iyi bak.
Çerez
Kıyıdan kıyıdan gidin.
Şey ama lezzet çok güzel.
Gene kalamarı kaptın, hadi bakalım.
ve
Hadi.
Çıtır çıtır çok güzel.
denizde yıkacaksın, başka suyla yıkamayacaksın.
Evet.
Dayamaz.
Tamam artık yani, duruş yok.
Evet, sağ olun.
Fren yok. Hep ileri.
Deniz suyu, çeşme suyunu koyma hiç ona.
Aslında öyle. Evet. Biraz.
Teknemiz de az çıktı.
Ha ben de acaba soğuk mu diye rüzgar.
Hava esti. Fırtına vardı da çok da balıkçımız çıkmadı.
Ha, ne haber? İyidir, sağ ol sen.
Alacak olan var mı beyler?
Ha?
Kapatıyorum Osman Bey.
Oradan mı bir şey paylaşmıştın sabah? <laughs> Gördüm.
Ha Osman.
Buradan mıydı? Ben dedim Allah attım sabah sabah. <laughs>
Ha?
Eyvallah, çok sağ olun. Ben de
1,5 kilo 350 dedim abi.
Sardalya diyor.
Değil mi? Sağ ol.
Sıra alacağım mı hepsini? Sıra isteyen olursa 200 lira.
Siz boya şeyi alın, geliyorum, masa tutun orada.
200 lira sırası. Manav olarak alacaksınız.
Masayı ayarlayın, geliyorum.
Hepsi canlı abi.
Ben de bugün müşteri olur mu olmaz mı diye düşünüyordum açıkçası da.
Şimdi geldi balık.
Oynuyordu bunlar ya canlı baksana.
Boykot olur mu burada da diye. Çok fazla.
Isparozlar canlı.
İşte hepsi canlı. Lidakiler de canlı.
Evet, canlı evet.
Hepsi canlı ya.
Al o kasa 400-500 lira olur sana.
Hah.
Lidakilerde 200 lira. Alacak olan varsa.
Buradan 1,5 kilo alabiliyoruz mu?
Ha? 1,5 kilo alabiliyorsun abi. 1,5 kilo versene bir tane. 350.
Ha, 200, 200 dedin ya.
Hepsini alırsan.
Ha.
Manav toptana giriyor öyle.
5 kilo alırsan 300. Osman kapatayım mı?
Kapat abi.
Tam 4 kilo yazıyor. Alttaki de 9 kilo.
Kaç kilo hepsi?
Osman ben gideceğim.
Tamam abi.
13 kilo. 13 kilo.
Aha, buyurun tabii. Evet başkan. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Görüşürüz. Osman abi sağ olun. Görüşürüz. Hadi şöyle geçelim. Şöyle geçelim.